Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son bütün ayıları bulmuştuk. Ee, Kaplumbağa köyünü maxlamıştık. Ee, şimdi o parkuru yapacağız arkadaşlar. S- e, ya da o parkuru en son yaparız. Ee, şimdilik şeyleri maxlayalım. Ya da onları sonra yaparız. İlk önce şey yapalım. Video kısa olsun, zaten vaktim yok arkadaşlar. Yani size video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, iyi attığım video şey olmuş. Ee, nasıl diyeyim? Böyle dört bin iki yüz mine izlenmiş arkadaşlar. Bayağı bir iyi. Ah, yapamam. Bir dakika. Oğlum bak. Yapalım bakalım. Ya oğlum. Ah ya. Oğlum yine yapamadım. Biraz zor oluyor. Heh, hele şükür ya. Hop. Hop. Bir dakika lan, şuradan çıkabilir miyim acaba? Ya daha da kötü yaptım ya. Evet, o ağacın üstüne düşecektim. Oğlum, Bingle oyunundaki gibi. Boom. Ya.
Gel bakalım. Hop şöyle. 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 Tamam. Buraya geldik ya, sıkıntı yok abi. Şöyle. Ben oraya çıkmadan da yapabilirim. Abi. <gasps> Ucunu tutunun var ya. Yine o riskli atlayış yapacağım. Oh, yaptım. Böyle daha kolay. Bana göre. Size göre bilmem arkadaşlar. <gasps> Oraya düşüyorduk. Oh, yaptım. Şöyle. Şöyle. Pardon. Şöyle. Şöyle hemen. Bum. Bum. Geldik. Şöyle tamam. Bum. Bum bum. Geldik. Arkadaşlar görüyorum izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Onlar da abone olursa ee, çok mutlu olurum arkadaşlar. Tek attım bu sefer. Oh. <gasps> Ya. Tamam yaptık, geldik en azından buraya. Bu da bir başarım.
Bak çift atlayıp yapacağım. Bum bum. Bum bum bum. Ve yaptık dostum. Ve beş, neredeyse beş dakikada sonra geldim. Rekorumu kırdım bu sefer. Buraya gelme rekorumu. beş dakikada gelmiştim en son. <gasps> Ucuna tutundum. Ve yaptık arkadaşlar. Ve çektim şalteri. Geldi. Geldi. Ve şöyle gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar ayıcığımız. Çok güzel gözüküyor. Bir tane de kutu açalım. Destansı yok. Bu beş level. Bu da beş. Bir dakika şöyle bir tasarım yapacağım. Sıfır abi. Bir dakika. Şöyle, oo bak böyle de güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle de baya güzel oldu. Retro'yu yok. Taksak oluyor. Panda oluyor. Panda şey. Böyle olsun. Kalp yüz kafası efsaneviydi değil mi? Aynen. The French yapmayacağım. Ne yapalım? Retro yapalım. Bir dakika sıfır abi. Aa, pelerin güzelmiş. Bir dakika günlük, göre günlük görevimizi yapalım, hazır gelmiş. Kaplumbağa köyü yaparız hemen. Sıkıntı değil. Şimdi sonuna ulaşacağız. Bunu da size hemen nasıl yapılacağını göstereyim. Çoğu kişi biliyordur zaten.
Hayır. Ya oğlum. Ya oğlum ya, çıkıyordum. Son canımı yapamadım herhalde. Hadi. Yaptım. Yaparsın dostum. İşte bu be. Şurada hemen can alacağım. Tamam, artık rahattayız. Şunun canını da alayım, ne olur ne olmaz. Lan. Ah, bunu alacağım bilmedim diye açtım. Ve görev tamam. Geldik. Video kısa oldu ya. Ben de Pelin istiyorum. Ben de versin onu. Bir dakika. Görünmez çıkar. Ayımız ne olsun? Aa, bir dakika, biz morayı almayı unuttuk. Morayı alalım değil mi? Neden bu yaşı bilmiyorum ama buradan gitmek istiyorum.
Öyle. Ne yapacaktık? Heh, orayı alacaktık. Kaç, kaç. Sadece şu canı alacağım. Uf. <coughs> Hemen şu dışarı çıkalım. Şunu da alalım, tamam. Şöyle hemen. Ve dışarıya çıktık. Orayı alalım hemen. Tamam, alabiliriz. Ve köyüne geri dön. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi morayımızı aldık. Geri dönelim. Ben şunu çok istiyorum ya. Hemen alalım. Gördüğünüz gibi mor ayı arkadaşlar. Şimdi kendimize bir tane karakter yapalım. Hep dursun o karakter. Mor ayı olsun. Bu arada ne olsun?
Bu olsun. Ee, bunu yapmıştık zaten. Şikamız ayı olsun. Ayı. Ya da ne olsun? Olsun. Bir dakika, sekiz bit şika olsun. Hı. Bak bu güzel aslında. Bunu çok istiyorum ya o diye. Bir dakika. Ama bende sekiz bit ayı yok değil mi? Aa, bin para. Neyse arkadaşlar, ben sizin için hemen bin para biriktirip geliyorum arkadaşlar. Ya da önce bir karakteri değiştirek. Bir şeyler olsun. Hadi. Bir dakika, şu olsun. Bu az önce görmüştüm. Yanlışlıkla şey yaptım. Şu kafalardan ne son? Şu bak, bu güzel ha. Tam bu dursun. Arkadaşlar ben hemen şimdi beş yüz para kasıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi hemen beş yüz para kasıp geliyorum.
Ee, videoyu durdurmayı unutmuşum arkadaşlar. Ben şimdi para kasıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonunda bin parayı kastım. Ee, az önce beni hazırlıksız yakaladınız. Durdurmuştum ben orada ama. Şimdi alalım arkadaşlar ve aldık. Biliyor musun? İki saat bunu uğraştım. İki saat bunu almak için uğraştım. Size bir dakika gibi gelebilir ama ben yarım saattir uğraşıyorum. Of, hele şükür. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bir de buna şey alak. Dükkanda varsa alırım. Yokmuş. Göstereyim arkadaşlar. Ee, anahtar şöyle. Bu daha iyi gözüküyor. Ve son, sonraki videolarda alırız arkadaşlar onu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup bu videoya like atarsınız. Ee, ya, yarın video atamayabilirim. Ee, e, on iki like gelirse video atarım arkadaşlar. Ee, sizi e, seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.